Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Steam nedir e, ve hile nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. E, Steam hemen e, Steam söyleyeyim hemen size. Bu arada yükleme şeyini de göstereyim size. Arkadaşlar Steam e, orijinal bir şekilde oyunlarınızı alma bir oyun alma platformudur. E, öncelikle şu siteye girip e, bunu yüklemeniz gerekiyor. Yoksa yani e, olmaz. Buradan ileri butonuna basıyoruz. Buraya basıyoruz. Türkçe. Buradan hangi e, nereye kaydedeceksiniz Steam'i? Oraya şey yapabilirsiniz. Yalnız yabancı karakterler işermeyecek. Bunu da söyleyeyim.
O kim o kim lan? Dere. Özür
Hemen şuradan ileri. Gördüğünüz gibi bende olduğu için böyle oluyor. Bunu kapatalım. Yani size yükleme ekranı gelecek. Size sıkıntı çıkmayacak. Ee, kurduktan sonra zaten buraya geleceksiniz. Ee, sonra size e, hesap isteyecek. Hesap o hesabınız yoktur büyük ihtimal. Ee, varsa da girin hesabınızı. Giriş diyorsunuz Google'dan. Buradan Steam'e katılın butonuna basıyoruz. Buradan hesap adınızı, parolanızı, e, tekrar parolanızı, mevcut hesap, e-posta adresinizi, tekrar e-posta adresini ve şuradaki üstteki karakterleri girerek bir de Steam anlaşmasını kabul ederek hesabımı oluşturun basıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, e-posta kullanılabilir olduğunu yani e, yani sizin oldu yani sallamayın onu diyorum. E, yani kod gelecek size, oradan şey yapacaksınız, onaylayacaksınız hesabınızı. Sonradan şöyle bir şey gelecek. Hemen Steam'e tekrar girelim. Daha hani kapattım, kapandı kendi kendine. Bu arada arkadaşlar on yedi abonemiz var. Ee, dediğim gibi fazla video yükleyeme, yükleyemeyebilirim. Ee, en son işte altı gün önce yüklemişim. Böyle arada sırada gecikmeler olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. on yedi görüntü, on yedi abone, iki yüz altmış altı görüntülenme var şu an. Bayağı iyi. Şimdi benim hesabıma bağlı böyle gelecek size, zaten hesabınızı oluşturduk girdik, girdikten sonra böyle gelecek. Tabi bu burası sizin şeyiniz gelecek. Bu arada e, Bay Oyuncu benim profilim, Steam'den e, ulaşabilirsiniz bana. Zula oynuyorum genellikle. Bir de Unturned diye bir oyun oynuyorum. Şuradan göstereyim size. Aynen, Unturned diye bir oyun oynuyorum. Çok güzel bir oyun ikisi de. Seviyorum yani Unturned'i falan.
Şu arka planı da e, ekran görüntüsü aldığım için öyle göründü. E, bu arada arkadaşlar Zula'ya e, şuradan da bir duyuru yapayım.
Anne.
Zula'ya Steam üzerinden böyle kaza başarımlar geldi.
Bir baktım şapkayı taktım geliyor.
Rozetler falan da gel geldi. Size göstereyim hemen.
Ağarı Loki Loki.
Rozetler.
Loki'me karışmayın.
Gördüğünüz gibi gelebiliyor.
Ha.
Daha hiç toplamadım.
Loki'me
Ara, ayrıca de paranız varsa eğer pazarı araştırınız.
Yaş orta durmaz saysın.
Araştırın dedikten sonra ee, Steam'de yoktur.
He? Diyeyim Loki çalışıyor ama diyeyim yaş orta orta durmaz saysın kadar.
Şuradan satın al veya satış yapabilirsiniz.
Çalışmıyor.
Ee, ben yapamıyorum çünkü otuz gün ila bir yıl arası eski bir hesap olmam lazım. Ee, bir de e, beş, beş T L e, oyun almam lazım. beş T L hesabıma para yatırmam lazım. Ee, böyle bir de hilesinden de bahsedeyim arkadaşlar size. Şöyle girelim. Şuraya Idle Master yazıyoruz. Hemen. X'e giriyoruz. Sonra arkadaşlar bunu download now diyorsunuz. İndiriyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. Bende var. Ee, hatta sizin hatırınıza ben de indireyim. Idle Master diyelim hemen şuradan. Şunu da şöyle yapalım. Idle Master download now. Gerçekten çalışıyor. Rozet falan kazandırıyor. Rozetleri de e, satabiliyorsunuz gibi yani. Ee, e, yüklendikten sonra size karşınıza böyle bir şey dosya gelecek. Dosyayı açıyorsunuz. Sonra Idle Master yazan yere tıklıyorsunuz. Tabi bunu önceden dizine çıkartmanız gerekiyor. Hemen şuradan dizine çıkartayım ben. Export. Bunu kapatalım. Mesela masa üstüne çıkar, sonra sileceğim zaten. Hı, masa üstüne çıkardı. Bundan işimiz kalmadı da. Gördüğünüz gibi hepsi geldi. Ama yanlış geldi. <laughs> Ama siz yani klasörü çıkartacaksınız. Onu sıkıntı etmeyin. Idle Master'a tıklıyoruz. Sonra oturum aç diyorsunuz. Sonra hesabınızı giriyorsunuz. Hesap bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra e, kendisi oluyor. Bu arada arkadaşlar e, şuradan kara listeden şuradan yedi yüz otuz yedi yüz kırk bunlar ekleyip kaydedin. E, bunlar e, Steam'in ay e, Counter C S G O'nun şeyi e, neydi onun adı? C S G O'nun e, C S G O'nun kodları, I P'leri. Bunları ekleyin yoksa e, ban yersiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Şuradan ayarlar. Buradan varsayılanlar değil de şu en yüksek kart değeri olanlara öncelik ver deseniz daha güzel olur. Bunu kabul diyorsunuz, sonra tamam diyorsunuz. Ee, ve e, onun şu an güzel bir şekilde çalışacak, haberiniz olsun. Ee, budur. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, yayınlar. Kanalıma abone olmalı, hala abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, sağlıcakla kalın. Şuradan şöyle kapatalım. Görüşmek üzere. Bay bay.